İyi günler sevgili seyirciler. Bugün haber kuşağının ilk kısmını Kemal Kılıçdaroğlu özel röportajına ayırdık ama faiz bilmecesi yayınımıza devam ediyoruz. Bugün de son gün başından bu yana faiz bilmecesini yanıtlıyorken özellikle akademik geçmişi olan isimlerle, akademisyenlerle konuşup tartışmaya gayret ettik. Bugün de konuğumuz doçent doktor Gökhan Karabulut, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi, aynı zamanda da Taraf Gazetesi'nde köşe yazıları yazıyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Süremiz biraz az kaldı röportaj dolayısıyla.
Evet.
O yüzden hiç böyle bir giriş yapmadan direkt soracağım.
Hı hı.
Herkesin kafasındaki soru yanıt bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bir faiz lobisi var mıdır ve eğer var ise bu faiz lobisi kimlerden oluşur, nelerden oluşur ve nasıl çalışır efendim?
Hı hı. Evet. Şimdi faiz lobisi ve benzeri söylemler neredeyse son 200 yıla kadar vardı. Çünkü faiz insanların çok hoşlandığı bir şey değil. Ta böyle Aristolardan paradan para kazanılır mıdan başlayan, hatta Hammurabi kanunlarında bile faizlere yönelik çok ciddi yaptırımlar var. Ama 18. yüzyıl, 19. yüzyıl civarlarında artık faizin ne olduğunu anlamaya başladık. Dolayısıyla faizin ekonomide insan davranışlarının bir yansıması olduğunu ve onunla birlikte bir yaşamın var olabileceğini de anladığımız için bunun üzerine bir ekonomik sistem kurduk. Ve o yüzden faiz lobisi demek biraz 18. yüzyıldan daha önceye gitmek anlamını taşıyor bence. Çünkü öyle bir şey yok, faiz lobisi diye bir şey. Bu arz ve talep tarafından oluşturulan bir piyasa. İsteseniz de kolay kolay etkileyemeyeceğiniz bir piyasa. Türkiye'nin daha son 10 yılı bir kenara bırakırsak Türkiye çok yüksek reel faizler verdi. Çünkü siyasi açıdan çok riskli bir ülkeydi ve bu risk o faize yansıyordu. Ve dolayısıyla da bir haksız kazanç, ülkemizin kaynaklarını dışarı aktarma gibi bir görüntü oluşturuyordu. Ama o da yok artık. Dolayısıyla bu faiz lobisinin bilimsel anlamda ne olduğunu anlamak mümkün değil.
Peki Türkiye bir ekonomik operasyon altında mı? Yani Türkiye'yi fon çekerek, paraları dışarı çıkartarak, döviz kurunu yükselterek siyasi bir takım kararlar almaya zorlayan birileri mi var ya da böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şey mümkün ama Türkiye'de böyle bir şey olduğunu görmüyoruz. Yok. Türkiye Batı'nın müttefiki, kendisi tabii ki bağımsız bir ülke ve kendi çıkarlarına göre hareket ediyor ama yine de bu operasyonu en iyi yapabilecek ülkeler, en iyi donanımda olan ülkeleri bile düşünürsek, Amerika Birleşik Devletleri'ni, o ülkelerle son derece uyumlu ve Paralel politikalar, uluslararası politikalar izliyor. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi aynı zamanda 1980'lerde işte bu Thatcher'ların, Reagan'ların, daha öncesinde Friedman'ların başlattığı sürecin çok başarılı olduğunun iyi bir örneği. Dolayısıyla bence o operasyon yapıyor denilen ülkeler için bile bir göz bebeği ekonomi olarak hani bakın önerdiğimiz şeyler yapılınca neler oluyormuş denen bir ülke. Dolayısıyla böyle bir operasyon söz konusu değil. Yapılabilir mi böyle operasyonlar? Tabii ki yapılabilir. Dünyada da benzer örnekleri var. İşte mesela Şili örneği bir operasyondu darbesiyle falan beraber. 1980 darbesinde de yine her ne kadar bütün dünya özür diletti ama biz henüz öyle bir şey yapamadıysak da uluslararası güçlerin bir operasyonu olduğunu, onun da ekonomik kısmının da ayağının da olduğunu biliyoruz. Böyle operasyonlar var ama şu an ondan o kadar uzağız ki.
Evet, hatırlıyorum. Ben de o dönem verilen demeçlerden bir tanesi hiç aklımdan çıkmıyor. Bugüne kadar bir uluslararası şirketin de Türkiye'deki distribütörlüğünü yapan isimlerden birisi.
Evet.
Şimdiye kadar hep işçiler gülüyordu.
Evet.
Bundan sonra biz güleceğiz demişti. 12 Eylül darbesinin hemen ardından vermiş olduğu bir röportajda.
Bütün süreci biliyormuş demek ki.
Evet, gayet net biçimde ifade eden bir durum.
Evet.
Peki şimdi faiz enflasyon ilişkisi. Başbakan Erdoğan dedi ki faizleri yükseltirsek enflasyon da yükselir.
Evet.
Yüksek enflasyonun sebebi yüksek faizdir. Oysa bugüne kadar konuştuğumuz bütün iktisatçılar, iktisat hocaları, akademisyenler böyle bir şey yok dediler.
Hı hı. Evet. Evet.
Arada bir takım tanımlamalar yapıldı. Yani faiz artınca beklentiler de bozuluyor.
Hı hı.
O nedenle enflasyona neden oluyor ya da faiz artınca maliyeti artıyor, girdi maliyetleri artıyor.
Evet.
O nedenle enflasyona neden, yani arz tarafında arz enflasyona neden oluyor gibi bir takım fikirler de ileri sürüldü.
Evet.
Yok diyenlerin yanı sıra böyle fikirler de var. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi tabii bu konuda literatürde binlerce çalışma var. Ve birçok farklı ülkede denenmiş ve iktisat bilimi diğer sosyal bilimlerden farklı olarak pozitif bilimlere, mühendisliğe falan çok daha yakın bir bilimdir. Hele böyle faiz ve enflasyon gibi net rakamlardan konuşuyorsak eğer, bunu çok iyi istatistiki tekniklerle nedenin hangi yönden hangi yöne olduğu bugüne kadar ispatlandı. Artık bu konuda bir bilimsel makale yollasanız bir uluslararası dergiye yayınlamaz, çok eski bir konu diye. Ve biliniyor ki yön faizden enflasyona doğru değil, tam tersi enflasyondan faize doğru.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir nedensellik söz konusu olamaz. Yani faiz arttığı zaman enflasyon artmaz. Tam tersi enflasyon arttığı zaman faiz artar.
Hatta Merkez Bankası'nın kendi açıkladığı bazı dokümanlar vardır, Taylor kuralı diye vesaire diye. Bazı ülkeler bunu otomatiğe bağlar. Yani enflasyon artınca faizi arttırır ki enflasyonu frenlesin. Çünkü arasında ters ilişki vardır. Enflasyon çok düşünce de böyle ekonomi çok canlanıp da böyle kontrolden çıkmasın diye faiz arttırılır. Dolayısıyla faiz düşürülür. Dolayısıyla bütün bu sürece baktığımız zaman bu nedensellik sürecine kesinlikle burada bu tarz bir nedensellik görmemiz mümkün değil.
Peki siyasi otorite faizi düşüreceğim derse bunu başarabilir mi?
Hı hı.
Böyle bir yola giderse bunun sonuçları ne olur? Benim aklıma hep 94 krizi geliyor bu soruyu sorduğumda.
Hı hı.
Size de aynısını sorayım, yanıtınızı rica edeyim.
Evet. Evet. Yani bir kere faizin neden var olduğunu çok kısaca bir gözden geçirirsek. Şimdi bir grup insan ben şimdi değil gelecekte tüketmek istiyorum diyor. Bunun birçok nedeni var. Artık değerden tutun da böyle işte bazı alt beyin çalışmaları var. Böyle kertenkelelerle falan paralellik kurulup yuvada işte yemek biriktirmeye kadar birçok paralellik, birçok nedeni var ama bazı insanlar bugün değil gelecekte tüketmek istiyor. Bazı insanlar da gelecekteki gelirini bugün tüketmek veya yatırmak istiyor. Yatırım yapmak bir fırsat görüyor. Faiz bu ikisi arasında bir zaman makinesi gibi. Ve bu ikisini bir araya getirebilecek tek yöntem. Çünkü ben eğer bugün değil gelecekte tüketmek istiyorsam bunun bir nedeni olmalı. Çünkü yarın ölmeyeceğimin garantisi yok. O yüzden bunun bir teşviği olmalı ve karşı tarafta da bunun talep eden var. Ben de bunu arz ederim ve böylece fon piyasası oluşur. Ve bu arz talep öyle kolay kolay da etkilenebilir, kızarak, zorlayarak etkilenebilir değil. Etkileyebilirsiniz, çok doğru söylüyorsunuz. 94'te olduğu gibi, yani biz o zaman da böyle hayret etmiştik. Bir anda ihaleler iptal edilip işte hiperenflasyon olsun, enflasyon vergisi alalım falan gibi bir mantıkla şey yapmışlardı ama paranın da borsaya gideceğini hesap etmişlerdi. İşte böyle ince hesaplar olmuyor. Çünkü 70 milyon birleştiği zaman çok daha böyle keskin bir zeka ortaya çıkıyor ve o doğrusunu yapıyor. Orada bir krize yol açmıştı. Faiz üzerinde fazla oynama kesinlikle krize yol açabilir. Aynı zamanda tasarruf oranları ortada. Tasarruf oranlarını yükseltmemiz gerektiği ortada.
Şimdi ona gelecektim.
Hı hı.
Sıfır reel faiz hedefimiz var dedi Sayın Ali Babacan.
Evet. Hı hı.
Olabilir tabii ki her iktidarın ve bunu gerçekleştirecek bir takım siyasi değil.
Evet.
Yani siyasi karar vermeye çalışırsanız sonucu kriz oluyor biliyoruz ama ekonomik, yine siyasetin alacağı ekonomik kararlarla bu gerçekleştirilebilir.
Hı hı. Evet.
Türkiye için gerçekleştirilebilir mi? Olursa sürdürülebilir bir şey mi? Sonuçları ne olur?
Sıfır faizde, negatif faizde ekonomi biliminde var olabilir. Çok kısa sürelerde. Mesela Japonya'nın durgunluğa girdiği zaman sıfır faiz, hatta negatif faiz, benden 100 birim borçlan seneye 95 ver dediği halde insanların para harcamadığı bir dönem vardı. Asya krizinden biraz öncesinde ve sonrasında. Böyle şeyler veriyordu. Alışveriş kuponları, çekleri falan veriyordu insanlar.
Çekleri, özel tatiller icat ediliyordu insanlar gidip harcasınlar diye.
Evet. Yani cennetimsi bir görüntü. Ama buna rağmen insanlar harcamıyordu. Çünkü her şeyleri vardı. Piyasa bir şekilde doymuştu. Şimdi Türkiye gibi bir, Amerika'da faizleri sıfıra çekebilir. Ama Türkiye gibi zaten ekonomisi dünyanın en hızlı ikinci büyüyen ekonomisinin sıfır faiz uygulaması bu olamaz, olamaz böyle bir şey. Yani diyebileceğim ekonomi bilimi bakışı açısından bakarsak bu olamaz. Dünya sıfır veya negatif faiz olabilir ama kriz falan yaşarsak olabilir. Şu an için böyle bir hedefin çizilmesi bu şu demek oluyor. %8,5'la gidiyoruz ve faizi sıfıra düşürürsek %15 olur mu acaba? Olur ama fena halde de duvara çarparız.
Peki Merkez Bankası yılın başında çok hızlı büyüyen bir ekonomi var. Biz bunu soğutmak için bir takım tedbirler alacağız ama faizi artırmıyoruz. Onun yerine karşılık oranlarını artıracağız dedi.
Evet.
Bir miktar soğutmayı da başardı ekonomiyi ama arkasından Avrupa'daki krizin keskinleşmesiyle birlikte hem ekonomiyi belli bir alanda tutmak, belli bir ısıda tutmak hem de fon kaçışını engellemek için işte faiz koridoru meselesini gündeme getirdi. Ama görüyoruz ki Merkez Bankası çokça da eleştirilmeye başlandı.
Hı hı. Evet.
Ne yapıyor Merkez Bankası? Yaptığı nedir ve bu eleştirileri hak ediyor mu son olarak?
Şimdi Merkez Bankası'nın bu faiz koridoru icadı gerçekten hükümetin Merkez Bankası üzerinde bu faizlerle ilgili bir isteği olduğunu gösteriyor. Ve böylece bence muhteşem bir icat. Hem hükümete bak işte %5'lerden veriyoruz zaten faizi arttırmadık deme, hem de gerekirse %12'den verebilme. O Merkez Bankası Başkanı'nı bu açıdan, en azından bu yaratıcılığı açısından kutlamak lazım. Ama belirsizlik yarattığı da kesin. Şimdi belirsizlik yaratıyor dendi. Bu sefer hangi faizden neyi ne kadar vereceğini açıkladı. O zaman oranladığımız zaman %9 civarı bir şeye geldi faiz. O zaman koridora ne gerek var? O yüzden buradan şunu görüyoruz ki hükümetin bir takım hedefleri var. İşte biz konut piyasasını canlandıracağız. İşte oradan tasarruflar artacak, uzun vadeli tasarruflara dönüşecek, bunlar gibi bir hedefi var. Ve Merkez Bankası'nın cari açık gibi bir problemi var. Bu ikisi arasında Türk yaratıcılığı konuşuyor.
Evet.
Evet, Doçent Doktor Gökhan Karabulut, çok teşekkürler. Aldığımız yanıtları şöyle bir sıralayalım. Faiz lobisi yok, bilimsel olarak zaten böyle bir şey mümkün değil. Faize siyasi olarak müdahale ederseniz sonuç pek iyi olmaz, kriz çıkar ve ekonomik operasyon yapılabilir ama Türkiye açısından bu geçerli değil diyor Doçent Doktor Gökhan Karabulut. Böyle.